Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli yumuşacık lavaş tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 5,5 bardak kadar un, yarım paket kadar yaş maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 bardak ılık su ekledikten sonra mayayı, suyu ve şekeri karıştırıyorum. Mayanın aktifleşmesi için bir 5 dakika kadar bekletiyorum. İsterseniz bu işlemi yapmadan direkt hazırlayabilirsiniz. Üzerini kapattım. 5 dakika kadar mayanın aktifleşmesini bekledim. Maya 5 dakikanın sonunda aktifleşti. 2 yemek kaşığı kadar yoğurt ekliyorum. Kullandığınız yoğurdun oda ısısında olmasına dikkat edin. Yoğurdu ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı kadar tuzu unun üzerine eklemiştim. 1 bardak suyu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Ben toplamda 2 bardak kadar su kullandım. Hamur özlü bir hal alıncaya kadar yoğurma kabında yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru biraz toparladıktan sonra 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip hamurumu yoğurmaya devam ediyorum.
Hamurumu yeteri kadar yoğurduktan sonra üzerini kapatıyorum. Yaklaşık 1 saat kadar mayalandırıyorum. Mayalandırma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur 2 katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hamurumu yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan birisi de hamurun havasını almaktır. Eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Tezgahıma biraz un serptim. Hamurumu tezgaha aldım. Hamuru toparlıyorum. Yuvarlak bir forma getiriyorum. Hamurumu ben göz kararı olacak şekilde parçalara ayırdım. Daha sonra 11 adet beze elde ettim. İsterseniz daha küçük bezeler hazırlayıp daha küçük tavada pişirebilirsiniz. Benim kullanmış olduğum tava 36 santimlik bir tavadır. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerini temiz bir mutfak havlusu ile kapattım. Yaklaşık 10 dakika kadar dinlendirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde tekrardan mayaya geldi. Tezgahıma bol un serperek hamurumu açıyorum. Oldukça yumuşak bir hamur olduğu için undan destek alarak açıyorum. Pişirmeden önce mutlaka fazla unundan sirkeleyin.
Hamurumu ilk etapta merdane yardımı ile biraz büyüttükten sonra oklava ile devam ediyorum. Oldukça yumuşak bir hamur. İster istemez bazen yapışabiliyor. O yüzden undan destek alarak yavaş yavaş açıyorum. İlk bezeyi açtım. Hemen sizler için bir tane daha açıyorum. Elimle biraz büyütüyorum. Daha sonra merdane ile biraz büyütüyorum. Oklava ile devam ediyorum. Dilerseniz sadece merdane ile de açabilirsiniz. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bezelerin hepsini açtım. Bir sofra bezinin üzerine serdim. Hızlı bir şekilde pişirmeye geçiyorum. İlk etapta tavayı yüksek ateşte ısıtıyorum. Lavaşları yüksek ateşte pişireceğiz. Ben üzerine biraz sıvı yağ sürüyorum. Dilerseniz yağsız olarak da pişirebilirsiniz. Bu şekilde bana çok daha lezzetli geliyor. Lavaş kenarlardan yavaş yavaş kabarmaya başladığı zaman çeviriyorum. Lavaşın bu tarafı da kabarmaya başladığı için tekrardan çeviriyorum. Lavaşı ben çevire çevire pişiriyorum. Lavaşı ben çok ince açtığım için çok fazla balon gibi kabarmadı. Eğer o şekilde kabarmasını istiyorsanız hamuru biraz daha kalın tutabilirsiniz. Ben hamurun kalın düşmesini istemediğim için tantuni yapımında kullanacağım için bu şekilde ince açtım. Lavaşları yüksek ateşte hızlı bir şekilde pişirmeye devam ediyorum. Bu arada pişirdiğim lavaşları sofra bezinin arasında topluyorum. Eğer yaptığınız lavaşlar sert oluyorsa mutlaka sofra bezini bir poşetin içerisine alın, ağzını kapatın. Kendi buharıyla zaten kendini tekrardan yumuşatacaktır. Normalde benim mayasız yaptığım lavaşlar da yumuşacık olur. İsterseniz o tariflerime de bakabilirsiniz. Yıllardır kendi lavaşlarımı kendim yaparım.
Eğer lavaşınız sert oluyorsa kullandığınız undan olabilir veya kalın açıyorsunuz ondan olabilir. Yüksek ateşte değil de daha kısık ateşte pişirdiğiniz için lavaşlar sert oluyor. Verdiğim püf noktalarına uyarak hazırlarsanız Allah'ın izniyle sizler de yumuşacık lavaşlar hazırlayabilirsiniz. Bu lavaşı ben biraz kalın hazırladım. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Lavaşlarınızı isterseniz bu şekilde biraz kalın hazırlayıp ekmek olarak da tüketebilirsiniz. Ben iki tanesini kızlar kalın istediği için o şekilde hazırladım. Lavaşlarımı pişirdim. Hemen sizler için doku testine geçiyorum. Lavaşlarım yumuşacık olmuş. Sizler lavaşların güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.